Onun nereden geldiğini anlamam uzun zamanımı aldı. Beni soru yağmuruna tutan Küçük Prens sanki benim sorularımı hiç duymuyordu. Her şeyi ağzından gelişi güzel çıkan sözler sayesinde yavaş yavaş anladım. Söz gelimi, uçağımı ilk kez gördüğü zaman uçağımın resmini yapamayacağım, benim için çok karmaşık bir çizim. Bu şey de neyin nesi diye sordu bana. Şey değil, uçar bu. Bir uçak. Benim uçağım. Uçtuğumu öğrenmesi beni gururlandırmıştı. Bunu duyunca nasıl yani diye haykırdı. Sen gökten mi düştün? Evet dedim alçak gönüllülükle. Ah ne kadar da tuhaf. Küçük Prens pek hoş bir kahkaha patlatmaz mı? Çok sinirim bozulmuştu. Sonuçta başıma gelen talihsizliklerin ciddiye alınmasını isterim. Ardından da ekledi. Demek sen de gökyüzünden geliyorsun. Hangi gezegendensin peki? Birden varlığını kuşatan gizemde belli belirsiz bir ışık yakaladım ve hemen sordum. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun? Ama bana cevap vermedi. Bakışlarını uçağımdan ayırmadan usulca başını sallıyordu. Doğru aslında. Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın. Ve uzun süre hayallere daldı. Sonra cebinden benim koyunu çıkarıp hazinesini seyretmeye koyuldu. Ağzından kaçan bu başka gezegenler sırrı kafamı ne kadar karıştırdı, varın siz tahmin edin artık. Daha fazlasını öğrenmek için var gücümle uğraştım. Küçük dostum, nereden geliyorsun sen? Benim yaşadığım yer derken nereyi kastediyorsun? Koyunumu nereye götüreceksin? Düşünceli bir sessizlikten sonra cevap verdi. İyi ki sandıkla verdim koyunu. Geceleri ona ev olur. Elbette. Eğer uslu davranırsan gündüzleri onu bağlaman için sana ip de veririm. Bir de kazık. Önerim Küçük Prens'i şaşkına uğratmış gibiydi. Bağlamak mı? Ne tuhaf bir düşünce. Ama bağlamazsan alıp başını gider, kaybolur sonra. Bunun üstüne dostum yine bir kahkaha attı. İyi de nereye gidecek ki? Nereye olursa. Önünü açık buldu mu dosdoğru gider. O zaman Küçük Prens ciddi bir sesle zararı yok dedi. Benim yaşadığım yer o kadar küçük ki belki de bir parça hüzünle ekledi ardından. Dosdoğru ilerleyerek pek uzağa gidilemez orada.